Bak bu mu? İyi. Git getir topu. Ay çıkmadı mı? Mehmet Efe gerçekten vurduğun top da topmuş yani. Ben de dedim ki neyle şut çekeceksin? Yavaş, çocukların suratlarına gelir. Yere çarpma onu, kırılır biliyor musun? Sür anneciğim, sen sür.
Babaya bize taktırıyorlar. Ama ya bize de bize. İstemiyorum bir daha.
Neden? Çünkü küçük. Değil mi anneciğim?
Bak ya bak.
Değil mi annem? Bak sana ne diyor. Bağırarak değil Ali Galip diyor. Sen ne yapıyorsun? Ali Galip gerçekten değişiktin. Daha da garip olmuşsun. Mehmet Efe kreşte de mi böyle bu? Ali Galip verir misin? Çocuklar oynuyor. Ali Galip verir misin? Bak verir misin diyor sana. Verir misin Güneş'e? Yavaş. Ali Galip tekrar söylüyorum. Ali Galip. Mehmet Efe Ali Galip'e söyler misin versin? Düzgünce. Ha, park edecekmiş. Tamam, park ettikten sonra versin. Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Mehmet Efe ne yapıyorsun? Babanın bundan haberi var mı?
Var.
Ne yapıyor? Annem. Bunlar ne yapıyor annem?